Selamlar. Bugün günlerden sekiz Mayıs Pazartesi. Ben Onur Çalış. Bu haftadan itibaren her pazartesi Batuhan Çalıkuşu ile birlikte haftanın öne çıkan gelişmelerini ve dikkat çeken başlıkları inceleyeceğimiz programımıza hoş geldiniz. Peki ilk yayınımızda neler konuşacağız? Hangi başlıkları ele alacağız? Hemen aktarayım. İlk olarak geçtiğimiz hafta açıklanan F E D faiz kararından bu yana neler oldu, neler bitti? Batuhan bize detaylarıyla aktaracak. Daha sonrasında yakın zamanda piyasaya sürülen ve gelecek vaat ettiği düşünülen Sui blok zincirini inceleyeceğiz. Onun hemen ardından yeniden popüler olan meme coinleri konuşacağız ve Bitcoin fiyatında takip etmemiz gereken seviyeleri inceleyeceğiz. Tüm bu konu başlıklarını konuşmak için Batuhan'ı stüdyoya davet ediyorum. Batuhan selam.
Herkese merhaba. Merhaba Onur. Selamlar.
Hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum. İyiyim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Dışarıdasın galiba, ortam böyle ferah duruyor.
Evet, evet. Biraz bugün dışarıdayım.
Harika. Şimdi Batuhan, e, bugün piyasanın geneline baktığımızda bir düşüş havası hakim. Geçtiğimiz hafta F E D faiz kararı açıklandı ve faiz kararının ardından aslında kripto varlıkların yükselişe geçmesi bekleniyordu. Çünkü beklentiler dahilinde yirmi beş baz puanlık bir artış geldi. E, geçtiğimiz haftadan bu yana makroekonomik tarafta neler yaşandı? Kripto varlıklarda yaşanan bu düşüşler F E D faiz kararının etkisiyle mi yaşandı? Ve, e, Haziran'da açıklanması beklenen faiz kararına nasıl bir hamle bekliyorsun?
Aslında şu şekilde e, bunu biraz özetleyerek anlatabilirim.
Hı hı.
F E D faiz kararı açıklanmadan önce bildiğimiz gibi beklenti dahilinde açıklanıyor ve bu beklentiyi piyasa bir miktar fiyatlıyor. Biz yine aynı şekilde bir e, fiyatlama yaşadık ve sıfır virgül yirmi beş faiz kararını yukarıya doğru bir fiyatladık.
Hı.
Daha sonrasında F E D faiz kararı geldikten sonra kripto piyasası şu şekilde işliyor. E, piyasanın hacimli olduğu koşullarda F E D faiz kararları ya da D X Y ve benzeri pariteler kripto piyasasını oldukça fazla bir şekilde etkiliyor.
Hı hı.
Fakat piyasanın hacimsiz olduğu, yani çok fazla kullanıcının olmadığı koşullarda etkileyebiliyor. Sonucunda da F E D faiz kararı kripto piyasasını inanılmaz derecede etkilemediğini gördük. Sadece öncesinde bir fiyatlama yaşadık ve daha sonrasında da e, bugün ve yani dün geceden itibaren bir düşüş yaşadık.
Hı.
Bu düşüşün de F E D faiz, e, F E D faizinin fiyatlamasından sonra gelecek gelen düşüşle beraber yaşadık bunda. Yani burada insanlar e, F E D faiz kararını yukarıya doğru fiyatladılar ve sonrasında Bitcoin'lerin borsalara girmesiyle beraber bir düşüş yaşadık.
Hı hı. Hı hı. Bu şey
Bu şekilde. E, gelecek ay e, biraz daha bir yumuşama bekliyorum işin açıkçası. Yani çok daha yumuşak bir piyasa bekliyorum. Çünkü bildiğimiz gibi yaz aylarına giriyoruz ve yaz aylarında piyasalar genelde dumplamaya meyilli oluyor. Ve bu sebepten dolayı biraz daha yumuşama bekliyorum ve e, çok daha ılımlı bir hava şeklinde geçeceğini düşünüyorum.
Hı. Faiz kararının pas geçileceğini düşünüyor musun peki? Faiz artışlarına çünkü devam edilmeyecekti aslında, öyle konuşuldu ama.
Hı hı.
O yönde herhalde devam edilecek, değil mi? Artış gerçekleşmez diye düşünüyorum.
Ee, şu şekilde, yani aslında artış gerçekleşmeyecek gibi duruyor ama bu artışın gerçekleşmeyecek olması e, sıfır yirmi beş e, bir artış gelebilir tekrardan. Bu sıfır yirmi beş e, artış çok fazla inanılmaz derecede piyasayı e, rahatlatmay-, rahatlatmayacaktır ama yine de bir nebze de olsa soluk aldıracaktır.
Hı hı. Hı. Ee, Yavuz Dolay demiş ki yumuşak yanımız kalmadı, sabunlu aylara girmeyiz inşallah, köpüklü köpüklü. Ee, şimdi Batuhan, bir diğer konumuzsa Sui. Biliyorsun Sui yakın zamanda piyasaya sürüldü ve birçok kesim tarafından gelecek vadeden bir proje olarak görülüyor. İnternette uzman yorumlarına ve haber sitelerine de baktığımda sık sık Sui ve Aptos'un, e, karşılaştırıldığını görüyorum. Sui piyasaya sürülmeden önce de bu karşılaştırmalar yapılıyordu. E, Sui hakkında ne düşünüyorsun? Gelecek vadeden bir proje mi? Aptos'la aralarında ne gibi benzerlikler var?
Yani şu şekilde biz e, Aptos'tan takipçilerimle beraber güzel bir airdrop kazandık. Ve aynı şekilde e, Sui'nin de Aptos'la yazılımları neredeyse benzer.
Hı hı.
Ve benzer oldukları için e, Sui'den de yine bir airdrop kazanmak için işlemler yapıyorduk. Çünkü Sui'nin de aldığı e, yatırım çok fazlaydı. Yaklaşık olarak yanlış hatırlamıyorsam üç yüz altmış milyon dolar bir yatırım almıştı. Ve bunu kullanıcılarına e, airdrop yapacağını düşünerek herkes Sui üzerinde işlemler yapıyordu.
Hı hı.
Daha sonrasında Sui e, bu yoldan vazgeçerek sadece Discord e, üyelerine, Şubat'tan itibaren Discord'da üye olmuş insanlara e, bir ön satış hakkı tanıdı ve bu ön satış hakkından çok fazla insan çok güzel paralar kazandı. E, daha sonrasında işte listelenmeler geldi.
Hı hı.
Listelenmelerden sonra şu anda Sui ayıp, e, ağı baya baya hype'landı. Bunu şu şekilde düşünebiliriz. Mesela bir Solana hype yaşadık, bir AVAX hype yaşadık. Bunu geçmiş dönemlerde yaşadık ve Solana dominansı benzeri şekilde AVAX dominansı inanılmaz derecede yukarıya yukarıya artmıştı.
Hı hı.
Ee, bu konumda Sui artarken Solana ile benzer bir şekilde e, Sui artarken Sui'nin alt pair'leri de, yani Sui üzerine çıkabilecek ön satış projeleri, N F T projeleri, e, gemler ve benzeri tüm projelerin de Sui ile beraber artabileceğini ve çok güzel bir karlılık sağlayabileceğini düşünüyorum işin açıkçası.
<clears throat>
Yani Sui ağını, aynı zamanda Aptos ağını çok e, iyi bir şekilde kullanmalıyız ve bunu değerlendirmeliyiz.
Hı hı.
Bunu değerlendirdiğimiz konuda çok güzel paralar kazanabileceğimizi düşünüyorum.
Peki ilerleyen günlerde, şimdi daha önce airdrop yapması bekleniyordu dedin ama Discord üyelerine yaptı. İlerleyen günlerde peki şimdi yeni bir, e, yeni piyasaya sürüldü ve yatırımcı çekmek için airdrop gibi bir ihtimali var mı sence?
Yani bu saatten sonra e, çok büyük bir airdrop yapacağını düşünmüyorum Sui'nin. Yani açıkçası e, Sui açısından bunu düşünmüyorum. Ama bunu şu şekilde düşünüyorum. Sui ağında çıkabilecek olan projeler mutlaka yatırımcı çekmek için airdrop yapacaklardır.
Hı hı.
Atıyorum e, Sui ağında çıkabilecek bir ön satış projesi. Bunu daha öncesinde testnet aşamasındayken denediğimiz koşulda bunu yatırımcı çekmek ve kendisini duyurmak için e, bir airdrop yapacaktır. Çünkü airdrop yapmak demek tüm insanlara ulaşabilmek demek. Airdrop bir tane proje yaptığı zaman hepimiz biliyoruz ki direkt T T oluyor ve bütün insanlar o projenin airdrop yaptığını görüyorlar.
Hı hı.
Sui airdrop yapmasa bile Sui'nin alt projeleri, Sui ağında çıkmış olan ya da, ya da çıkabilecek olan projeler airdrop yapacaktır.
Teşekkür ederim. Şimdi bir de, e, son zamanlarda bu meme coin furyası geri döndü. E, Pepe de buna liderlik ediyor. Ciddi yükselişler yaşadı Pepe'nin önderliğinde, e, meme coin piyasası. Meme coin piyasası neden tekrar bu kadar popülerleşti Batuhan?
Bunun aslında biraz da Sui ile etkisi var. Ee, aynı zamanda A I dünyasıyla da etkisi var.
Hı hı.
A I bildiğimiz gibi geçen e, aylarda baya baya popüler olmuştu. Daha sonrasında A I Doge diye bir tane coin çıktı ve bildiğimiz gibi e, A I Doge baya baya bir hype yaşadı.
Hı hı.
Çünkü A I zaten hype yaşayabilecek bir dünya. Çünkü yapay zeka ve yapay zekanın inanılmaz derecede geliştiğini görüyoruz. Aynı zamanda Doge da e, Elon Musk'ın etkisiyle Twitter ve e, SpaceX vesaire etkisiyle baya baya yükseliş yaşayabilen bir coin.
Hı hı.
E, bu konumda A I Doge'la beraber öncelikle meme projeleri biraz daha yukarıya doğru artmaya başladı. Daha sonrasında bunun yanına ek olarak e, Pepe çıktı ve Pepe e, deliler gibi artmaya başladı. Bir tane soru görüyorum. Meme coinlerden neler beklenmeli diye. Meme coinler aslında şu şekilde. Çok fazla bir e, amacı olmayan, sadece projenin çıkıp yukarıya doğru hedeflenen, fiyatlaması hedeflenen projeler. E, yani sizlere bir yarar sağlamıyor aslında.
Hı hı.
Yarar sağlamamasının yanında inanılmaz derecede güzel roadmap'leri diyor. Bu konumda ne yapabiliriz meme coin'lerde? Meme coin'leri e, oturup araştırabiliriz. Ben bunun hakkında bir tane float yazmıştım. Chat'e bırakabiliyor muyuz bilmiyorum ama şu anda sanırım ben bırakamayacağım. E, arkadaşlarımız bırakabilirse olur.
Hı hı.
E, meme coin'leri yakalayabilmek için öncelikle CoinMarketCap'e girip buradan taramak gerekiyor ve e, Twitter'larını, aynı zamanda e, sitelerini vesaire incelememiz gerekiyor. Bu şekilde meme coin'leri yakalayabiliriz ama meme coin'lerden ne beklenmeli sorusuna çok inanılmaz derecede e, cevap veremeyeceğim. Çünkü meme coin'ler bir furya ve bu furya geliyor, herkese çok güzel paralar kazandırıyor ve bu furya geçtikten sonra insanlar para kaybetmeye başlıyor.
Hı.
Örneğin Pepe dediğimiz proje ilk çıktığı zamanlarda yirmi beş dolarlık alan bir tane cüzdan, şu anda cüzdanın değeri dört milyon dolar. E, ve yani baya baya güzel bir karlılık işin açıkçası.
Baya, baya, bayağı.
Bu şekilde <laughs> Evet, yani yirmi beş dolardan dört milyon dolara çıkan bir karlılıktan bahsediyoruz. E, meme coin'ler bu şekilde karlılıklar elde ettirebiliyor. Ama dediğim gibi bu her zaman olabilecek bir şey değil.
<coughs> Eee, şimdi bir de her meme coin de aynı değil zannediyorum, değil mi Batuhan? Bazı meme coin'lerin arkasında gerçekten bir proje var. Mesela, eee, Shiba Inu en azından kendi bir ekosistem yaratmaya çalışıyor.
Evet.
Metaverse projesi yaratmaya çalışıyor. Fakat bir de arkası boş olan meme coin'ler var. Şimdi Pepe'yi biz bunların arasında hangisi, e, hangilerinin arasında sınıflandırmalıyız? Yani Pepe, Pepe'nin arkasında güzel bir ekosistem var mı? Oluşturmak istiyorlar mı? Yoksa boş, öyle şaka amaçlı yaratılan bir meme coin mi?
Anladım. Ee, aslında şöyle, Pepe'nin ekosistemine baktığımız zaman Pepe ilk başlarda bunu çok fazla amaçlayan bir proje değildi. Fakat daha sonrasında market hacminin büyümesi ve CoinMarketCap sıralamasında ellinci sıraya yükseldikten sonra kırkıncı sıra, ellinci sıra arasında oturduktan sonra ekip çok daha aktif bir şekilde çalışmaya başladı. Ve e, bu şekilde biraz daha e, güzel bir şekilde çalışıp e, Shiba'nın yaptığını yapacaklar gibi duruyor şu anda.
Hı hı. Teşekkür ederim.
Ama burada tekrardan bir şey daha söylemek istiyorum.
Şimdi bir
Kusura bakma, sözünü kestim.
Tabii, estağfurullah.
Ee, bu sözlere, bu sözlerden sonra işte Pepe güzel bir ekosistem yaratmaya çalışıyor ve roadmap'i güzel diye bu kadar yükselmiş bir coin'i şu anda e, gidip satın almak çok da mantıklı olmayacaktır.
Mantıklı.
Bu konuda da takipçilerimizi uyarmak isterim.
Harika. Şimdi bir de son haftalarda popüler olan bir diğer kavram B R C yirmi oldu. Daha önce E R C yirmiyi vesaire biliyoruz.
Evet.
Bunlar token standardı ama B R C yirmi nedir? Şimdi izleyenlerimiz de belki merak ediyordur. Onları da bilgilendirelim.
Şimdi B R C yirmi nedir konusuna gelecek olursak B R C yirmi, E R C yirmi gibi e, E R C yirmi Ethereum ağında çıkan e, tokenlara ve coinlere denilen bir ad. B R C yirmi ise Bitcoin üzerinde çıkan ve Bitcoin'den yararlanan e, tokenlara ve coinlere verdiğimiz bir isim. Bu son zamanlarda B R C yirmi ağından deliler gibi insanlar para kazanabiliyor. Sadece fee ücreti ödeyerek, fee ücretiyle beraber deliler gibi e, para kazanılabiliyor. Bu konuda şu şekilde bir ilave Ethereum ağında çıkabilen bir projeyi gidip istediğimiz kadar satın al- alabiliyoruz ve e, ne kadar istiyorsak mesela üç, üç bin beş yüz tane alabiliyoruz. Ama E R C yirmide bu olay bu şekilde değil. Bir N F T gibi düşünelim ve bunu gidip mintliyoruz. Mintledikten sonra e, satışa koyabiliyoruz ya da gelip C E X borsalarından satabiliyoruz da diyebilirim. Ama bu da her borsada yok. Bazı borsalarda var. Bu konuda da yapmak isterim.
Hı hı. Peki bildiğimiz B R C yirmi standardın, e, standart tabanlı tokenlar hangileri? Pepe zannediyorum B R C yirmi standartlı bir token.
Ee, bunun direkt verilerini sunabilirim isterseniz birazdan. Direkt tablo olarak açabiliriz bunu.
Har- Harika olur.
Hatta ben şu an telefonumdan bakayım sitesine. Daha sonrasında veri sunalım. Direkt sitesine girelim ve bakalım hangileri olduğuna.
Tamam. Çok güzel olur.
Eee, sonrasında da şimdi Bitcoin'i soracağım sana. Bitcoin fiyatında da düşüş devam ediyor. yirmi yedi bin sekiz yüz altmış sekiz dolarda şu an.
Bitcoin'de aslında şu şekilde bir olay oluştu. Biraz önce söylediğim gibi Fed kararıyla bir miktar e, yukarıya çıktık. Yani Fed'in fiyatlamasıyla beraber bir miktar yukarı çıktık. Daha sonrasında Bitcoin'de bir miktar satış yaşadık. Bu satışlar sonrasında Bitcoin tekrardan yukarıya doğru bir ivmelenme yaşadı ve yukarıdaki bütün likiditeyi temizledi. Yani likidite dediğimiz nedir diye soracak olursa takipçilerimiz ya da izleyenlerimiz, likidite yukarıda bırakılan stoplara verdiğimiz bir isim. Yukarıdaki bütün stopları patlattı ve yukarıdaki stopları patlattıktan sonra aşağıya doğru bir e, ivmelenme yaşadı. Şu anda Bitcoin'de güzel bir hype var ve bu hype'ı bir miktar daha aşağıya doğru sürdürüp daha sonrasında yukarıya çıkartabileceklerini düşünüyorum.
Hı hı. Eee, şu an galiba şey grafik açmam mümkün değil zannediyorum.
Ee, açabilirim tabii ki. Grafiğimi de yansıtabilirim.
A
Tüm ekran dedikten sonra şurayı paylaşıyorum. Şu an yayına verebiliriz.
Evet, yansıtırsan çok
Direkt grafik üzerinden de bakabilirim.
E, bir de dün Binance ağında, eee, iki, iki kez kesinti yaşandı dünden bu yana. Eee, Bitcoin ağında yaşanan tıkanıklıktan kaynaklı olduğu söylenmiş. C Z de, e, yaptığı açıklamada bunun, e, ağ tıkanıklıklarının boğa sezonu sorunları olduğunu söylemiş. Yani aslında boğa sezonunda olduğumuzu, bu yüzden de ağ tıkanıklıklarının yaşanabileceğini söylemiş. Sen ne düşünüyorsun?
Yani açıkça konuşmak gerekirse ben C Z'nin laflarına çok fazla güvenmiyorum. Ee, güvenmememin sebebi sürekli ters indikatör olarak karşımıza çıkabiliyor C Z ve bu konumda bizi sürekli aldatabiliyor. Ben boğa sezonuna girdiğimizi açıkçası çok fazla düşünmüyorum. Çünkü burada şu metriklere bakıyorum. Ee, Bitcoin açısından açılan cüzdan sayısı bizi bu konuda inanılmaz derecede etkiliyor.
Hı hı.
Ee, Bitcoin'de çok fazla yatırımcı olması demek e, boğa sezonuna girdiğimizi bize ispatlıyor olabilir. Ama Bitcoin'deki cüzdan sayısı biraz daha azaldığı konumda Bitcoin'de boğa sezonunda olduğumuzu çok fazla düşünmüyorum.
Hı.
Şimdi de e, boğa sezonunda değil de bir ara yükseliş aşamasında olduğumuzu düşünüyorum işin açıkçası. Bitcoin açısından bakacak olursak, olursak da biraz daha dört saatlik yorumlamak istiyorum.
Hı hı.
E, Bitcoin buradan yukarıya doğru çıkıyor ve burada bir hareket sergiliyor. Bu hareketinden sonra aşağıya doğru geliyor ve yukarıya tekrardan şu bölgeye bir e, yükseliş sergiledikten sonra bu bölgenin yani yirmi yedi sekiz yüz bölgesinin altına iniyor. Ben bunu manipülasyon olarak değerlendiriyorum. Bu bölgenin altına inmesi benim için bir manipülasyon ve burayı manipüle ettikten sonra sert mumlarla şuradaki alıcı mumlarını görüyorsunuz.
Hı hı.
Wick bile bırakmadan yukarıya doğru çıkıyor ve burada sert mumlarla yukarıya doğru çıkıyor. Biz buralardan piyasayı zaten shortlamayı planlıyorduk. Çünkü şurada gördüğümüz şu bölge bizim için, hatta bunu kutuyla çizmek gerekirse Şu bölge baya baya güzel bir bölge şur-, şurası sebebiyle. Şuradaki iki mum benim için güzel bir trade alanı bırakabilen mumlardan bir tanesi. Ee, burası bizim için güzel bir trade alanıydı ve biz buraya, burada piyasayı bir miktar shortladık. Sonrasında şu bölgeye kadar tekrardan sürdük. Şuradaki iki muma kadar sürdükten sonra piyasada shortlarımızı kapattık ve tekrardan fiyatın yukarıya gitmesini izledik. Biz buralardan fiyatın bir miktar daha aşağı çekilebileceğini düşünüyorduk. Hatta biz yine dün, e, bu piyasayı buralardan shortladık. Bir miktar buradan shortladık. Bir miktar da e, pardon dün diyorum. Şuralardan shortladık. Dün de yine bir miktar buralardan shortladık. Bir miktar da yirmi dokuz üç yüzlere kadar çıkmasını ve buralardan da shortlamayı planlıyorduk. Fakat buralara kadar çıkmayıp bize bu fırsatı vermedi. Burada şuradaki düşüşünün sebebi ve bizim short bakmamızın sebebi şurada market yapısının kırılması ve bunun retestinden bizim short işleme, short işlemler arıyor olmamızdı. Peki şu anda ne yapacağız?
Hı hı.
Fiyatını ne şekilde izliyoruz? Biz şu anda short pozisyonlarımızı tamamen kapattık. Ee, şu bölgeden bir miktar yukarıya doğru bir fiyat hareketi görüyor olabiliriz. Çünkü burası şu anda bizim lokal bir dibimiz. Burada bir kanalımız var. Yani buna range de diyebiliriz, kanal da diyebiliriz. Burası bizim lokal olarak dibimiz ve buradan bir miktar daha yukarıya bir hareket görmek istiyor olabiliriz işin açıkçası.
Hı hı. Şimdi boğa sezonunda olmadığımızı söyledim. Bence değiliz. Bu bir ara yükseliş dedin. Peki sence boğa sezonu ne zaman gelecek? Bir öngörün var mı?
Şimdi ben ekranımı bu arada paylaşımı bir token sorusu yoksa
Tabii, tabii. Şu anlık yok gibi.
e, paylaşım tamamdır. Şimdi şu şekilde düşünüyorum. Biz bir e, halving sürecine yaklaşık olarak üç yüz gün kaldı ve bu üç yüz gün süresince e, bir miktar daha piyasanın e, volatilitesinin az olacağını ve bir e, normalde ilerleyeceğini düşünüyorum piyasanın. Daha sonrasında halving'e yaklaştıktan sonra e, bir miktar daha aşağı bir fiyat hareketi ve sonrasında devasa bir yükselişin gelebileceğini düşünüyorum. Bunu geçmiş verilere bakarak e, bu şekilde yorumlayabiliyorum ve bu benim kendi fikrim. Tabii ki olmayabilir ve buradan direkt boğa sezonuna girmiş olabiliriz. Ben yanılmış olabilirim ve güzel bir yükseliş yaşay- yaşamış olabiliriz, yaşayacak olabiliriz. E, fakat bu süreçte de tabii ki bizler traderlar olarak aynı zamanda piyasanın izini süren ve koklayabilen olarak e, bunu da bir şekilde değerlendirebileceğimizi düşünüyorum.
Şimdi Batuhan, son olarak ilk yayın yaptığım, e, tüm traderlara soruyorum bunu. Favori altcoin'in hangisi? Tabii ki bu yatırım, e, tavsiyesi değildir. Onu da söyleyelim.
Anladım. Şu anda benim favori altcoin'im Aptos diyebilirim. Ben Aptos üzerinde güzel işlemler alıyorum, güzel trade ediyorum ve e, ben aynı zamanda price action trader'ıyım. Price action açısından da Aptos güzel bir şekilde çalışıyor ve e, bana güzel işlem fırsatları veriyor. Aynı zamanda Ethereum'u da çok seviyorum. Ethereum üzerine trade etmeyi de çok seviyorum. Çünkü bunlar bir blockchain olduğu için e, market maker'ları buna göre ve aynı zamanda piyasanın volatilliğinden e, buna göre etkileniyorlar.
Hı hı.
Bu nedenle ben Ethereum ve Aptos diyebilirim.
Ben de sana bu soruyu yöneltmek istiyorum bu arada Onur.
Teşekkür ederim. Eee, benim şu sıralar favorim Conflux. Conflux'u, eee, takip ediyorum. Onu beğeniyorum.
Aha.
Çin token'ı. E, Çin tarafından Asya'dan bir boğa gelecek deniyordu. O sıralarda bayağı bir yükseliş yaşadı Conflux. Şimdilik o gibi gözüküyor.
Aha.
Bakalım.
Anladım. Çok güzel. <laughs>
Batuhan, değerli yorumların için çok teşekkür ederim. Oldukça keyifli ve faydalı bir yayın olduğunu düşünüyorum. Eee, umarım izleyenlerimiz de keyif almıştır. Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Ben de teşekkür ederim. Coinkolik ailesinde olduğum için çok mutluyum. Ee, beni Coinkolik yayınında ağırladığınız için de çok, çok teşekkür ederim. Eklemek istediğim herhangi bir şey yok.
Aramıza yeniden hoş geldin diyelim o zaman. Eee, değerli izleyenler, kıymetli vaktinizi bizlere ayırdığınız için teşekkür ederiz.
Hoş bulduk.
Umarım keyifli ve faydalı bir yayın olmuştur. Bir sonraki yayınımızda görüşmek